Merhabalar sevgili dostlar. Bugünkü solfej parçamız Hastaneye Vardım Yatak Döşenmiş adlı uzun hava. Akordumu yukarı bırakıyorum. Oradan ayarlarsınız. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bu da bir uzun hava olduğu için belli bir kalıbı yok. Yani türkü gibi, oyun havası gibi belli bir kalıbı olmadığı için ben sadece okuma kısımlarını göstereceğim. Buralardan aynı makam içerisinde, aynı arıza sesler ve dizi içerisinde istediğiniz gibi dolanabilirsiniz. Okunduğu şekle uygun olarak. İlk motifimizden başlayalım. Ne yaptım? Fa sol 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 fa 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 mi fa mi fa mi fa mi fa dedim. Buradaki çarpmalarım hızlı geldiği için mi fa mi fa mi fa mi fa gibi geliyor. Orayı ben direkt mi olarak alayım sizler için. Çarpmayı siz yapın. Çarpma olduğunu bilin orada. Ama ben orayı sadece mi diyerek alayım. Es. Fa sol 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 fa sol fa sol fa sol fa sol fa sol fa mi fa mi mi. Bu hangi kısım? Mi dediğim mi bemol arkadaşlar. Burada fa var ve sol var. Onları kullandım. Hastaneye vardım, yatak döşenmiş kısmı. Bu kısmı arkadaşlar. Ondan sonra şimdi bir solfej bu bölümü bir daha alayım. Sonra balkonuna çıktım anam, çimler yeşermiş. Sonra böyle de bir sözden sonra bir araname yapabilirsiniz. Si do si do si do la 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 sol gibi. Sonra karar sesine bağlayacak şekilde. Şimdi burayı solfejleyeyim. İkinci yani balkonuna çıktım ah anam çimler yeşermiş kısmını. Mi sol fa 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 mi re do re do re do re do si do si do si do si do si do si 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 do si do si. Sonra söz arası. Şimdi bu iki bölümü sizler için birleştiriyorum. Yavaş bir şekilde.
Sonra bir ara geçiş, sonra benim emsallerim giyip kuşanmış, kurtulamam da ben bu dertten ölürüm kısmı geliyor. Şimdi burayı nasıl çaldım? Re mi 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 re do re do si do si do si do si re do si do si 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 la si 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 do si la si sa sa la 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 si la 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 sol sol. Bu bölüm iki sefer geliyor. Benim emsallerim giyip kuşanmış, kurtulamam da ben bu dertten ölürüm. Evet, bu kısımlar arkadaşlar. Bu bölüm bu şekilde ilerliyor. Bunu 3 sefer çaldınız arkadaşlar. Benim emsallerim giyip kuşanmış, kurtulamam da ben bu dertten kısmını 2 sefer çalıyorsunuz. Diğerleri teker sefer. Buraya kadar çaldığım bölümü 3 sefer tekrar ettiğinizde eser bitmiş oluyor. Evet. Şimdi baştan sona 2-3 sefer, hatta 3 sefer sizlerin için hem yavaş hem normal hızında çalıyorum. Bir daha aldım.
Bunu R karara taşırsak nasıl olur? R karara transpoz edelim. R kararı da şöyle olur. Pardon, bir daha aldım. Eserimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki solfej videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.